Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Beni soracak olursanız, Elif kameranın açısına bakar mısın? Ben de iyiyim arkadaşlar. Eşim sarımsak e, dedim biraz sarımsak al. E, <laughs> yükseltti değil mi orası? Biraz dedim sarımsak al. E, taze sarımsak bulunsun dedim tarlada. Zamanı çünkü. Şöyle arkadaşlar, şöyle dişlerini ayıracağım sarımsaklarımızın. Çok yapmayacağım. Dediğim gibi bahçede taze bulunsun. Bir önceki videomda da anlatmıştım zaten. Ee, bir önceki videomda bahsettim. Taze bulunsun diye. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? İyisinizdir inşallah hepiniz de. Rabbim kimseye dert keder vermesin. Sıkıntı vermesin inşallah. Bizi de soracak olursanız çiçekleri ben bu videoyu aynı gün çekiyorum arkadaşlar. Çiçekleri değiştirdim. Zaten biliyorsunuz sizinle değiştirdim. Güzel de oldular. Ondan sonra tabii evde çamaşırları topladım. Eşimin çamaşırları vardı. Onları poşetledim. O gitti işe. Saat üç buçukta gitti. Gece üçe doğru gelecek. Yani sahur, e, iftarda evde olmayacak. Sahurda evde olacak. Haftaya da iftarda evde olacak. Sahurda evde olmayacak. Ramazan böyle dönüşümlü geçecek. Rabbim çalışanlara da yardım etsin. Ee, yani çalışırken oruç tutmak en güzeli onların tuttuğu oruç. <clears throat> Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Şöyle arkadaşlar, çok da güzelmiş sarımsak. Şimdi bunları hep beraber gidelim. Marulların arasına yapalım. Tarlaya gidelim hep beraber arkadaşlar. Hadi bakalım. Az çok demeyelim. Bahçemizde her şey olsun. Şöyle bahçeme geldim arkadaşlar. Gelirken bıçakla leğen de getirdim. Biraz soğan, biraz marul alırım iftara. Bugün iftar menümüzde ne var arkadaşlar? Yayla çorbası yapacağım. Ondan sonra e, böyle sadece Elif, Efe, ben varız. Eşim az önce de söylediğim gibi işe gitti. Sahurda fabrik, e, iftarda fabrikada olacak. Sahurda evde olacak. E, sadece üçümüz varız. Çocuklarla üçümüz oruç tutuyoruz. Hamdolsun, çok şükür, çok mutluyum. Ben de oruç tutuyorum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ve gerçekten çok e, yalvardım Allah'a. Dedim Allah'ım bana da bu sene oruç tutmayı nasip et. Çok şükür şu ana kadar iyiyim arkadaşlar. Kendi kendime nazar değdirmezsem iyiyim. Bugün ne yapacağım? Ee, yayla çorbası yapacağım. Üçümüzün de sevdiği bir çorba. Şimdi diyebilirsiniz yayla çorbası pirinç, pilav pirinç. Olur, olabilir arkadaşlar. Seviyoruz biz. Yayla çorbası yapacağım.
E, pilav. Yanına e, baget kızartacağım. Tavuk. Salata. Bir de e, Kemal Paşa tatlısı yapacağım arkadaşlar. E, yani bu kadar. Bu kadar da yeterlidir. Çünkü e, yenmiyor zaten. Çok da e, abartmak istemiyorum. E, üç kişiyiz zaten. Eşim de yok. Eşim olsaydı bir e, pilavın yanına başka bir hani nohuttur, kuru fasulyedir ya da etli patates yemeğidir gibi bir şey yapardım. E, ama eşim yok. İki çocuk bir de ben. Çok fazla abartmaya gerek yok. Zaten orucun anlamı da açları anlamak değil mi? Aç kalan insan. Hem nefsini terbiye ediyorsun hem de aç kalan bütün canlıları, hayvanları anlamak için, insanları anlamak için, açlığın ne demek olduğunu bilmek için. O yüzden çok çok da aşırı bir çeşit yapıp da amacımızı aşmamak gerekiyor bence. Amacımız yokluğu anlamak, terbiyemizi e, nasıl anlatayım, nefsimizi terbiyelemek. O yüzden amacımızı çok aşmayalım, böyle abartmayalım. Zaten de yenmiyor iftarda. Durum öyle. İftar menüm bu. Salata da yapacağım. Söyledim mi bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Nasıl yapayım? Şuraya mı yapayım? Dur bakalım. Şuraya yapayım ya. Çünkü zamanla buraya doğru belki bir şey mi yaparım bilmiyorum. Şöyle bir kenarda olsun. Kenarda olsun. Şey yapayım. Şöyle leğende daha kolay olur. Bunun da araları otlanmış arkadaşlar. Şöyle. Şöyle diyorum, gördüğüm otları alayım ki temiz olsun içi. Heh. Hem bir taraftan alayım, bir taraftan da çabuk çabuk. Vakit çabuk geçer. Çabuk çabuk toprağa sokayım. Heh. Evet. Arkadaşlar. Taze bulunsun bahçede. Hepten de olmadan olmaz. Geçen sene de azıcık bir şey yapmıştım. Yazın o kadar güzel oldu ki çıtır çıtır. Salatalıklarım yetişti. Salatalıkların cacığını yaptık taze sarımsakla. Mis gibi bulunsun arkadaşlar. Bahçemizde her şey olsun. Kimsenin bir yerinde gözümüz kalmasın.
Artık sık mı olur, seyrek mi olur bilmem. Şimdi buraya yapıyorum. Benim amacım hani kışlık kök olsun diye değil. Şimdi arkadaşlar bu marullar çok gitmez. Yeriz yani. Büyüyor zaten hemen. Yerinde dedim sarımsak kalsın. Niye bir daha bir daha farklı farklı yerleri doldurayım? Daha bir sürü ekeceğim şeyler var çünkü. O yüzden burayı dedim değerlendireyim. İyi olur. Hem buranın toprağı çok güzel. Gevşek. Gevşek yerde sarımsak soğan güzel oluyor. İri oluyor. Şuraya yaptım mı acaba? Sarımsak soktuğum yeri unuttum. Bilmiyorum, benim mantığıma öyle geldi. <clears throat> Öyle dedim daha iyi olur, daha mantıklı olur. Belki size ters gelebilir. Çok değil zaten. Bunun kadar daha yok poşette. Aldığı poşette. Ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? altmış, altmış lira. Sarımsak çok pahalı. Yapıyordum önceden bol bol. Yapamıyorum artık. Ne yapayım? Olduğu kadar. Her şeyi de yapamıyorum yani. Seneden seneye gücüm kuvvetim yerine geliyor. İşte seneden seneye böyle yavaş yavaş yapıyorum. Elif de geldi okuldan. Dedi anne dedi çok susadım. Onlar okuldaydı ya arkadaşlar. Bizim gibi değil onlar. Biz yorulunca oturuyoruz. Çocuklar okulda. O yüzden diyorum ya, çalışarak oruç tutana, okulda oruç tutana Allah yardım etsin. Aziz Allah. Ezanımız da okunuyor.
Arkadaşlar şöyle, şöyle şurası. Bu kadar. Çok yapmadım yani. Şimdi marul alayım.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Evde de var. Evdekini de katarım. Şöyle geçen gün biraz fazla koparmışım. Dün akşam hamsinin yanına salata yaptım. Onunla bile bitmedi yani. Şimdi bu yanına havuçla rendeleyeceğim. Havuçlu salata olacak. Biz iftara hazırız arkadaşlar. Telefonum donuyor. Açtım, dondu. Şöyle çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi mis gibi naneli yayla çorbamız hazır. Şurada pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi Kemalpaşa tatlılarımız hazır. Şöyle pilavın yanına et kızarttım. Burada salatam var arkadaşlar. Daha sosunu katmadım. E, doğradım. Her şeyi hazır. Sadece sosu katılacak. İftara daha var çünkü. Şöyle Ramazan pidelerimiz geldi. Ramazan geldi. Pideler de geldi arkadaşlar şöyle. Bize hayırlı iftarlar. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Size de hayırlı iftarlar. Allah hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin.